Merhaba sevgili öğrenciler. Bu dersimizde sizinle artık bir oyun yapacağız. Sürekli konu anlatımından sıkılabileceğinizi düşündüm ve ufak bir oyun yapalım dedim. Şimdiye kadarki öğrendiklerimiz de bu oyunu yapmak için yeterli zaten. Sadece arada birkaç tane göstermediğim kodlar var ama onları da burada kısaca anlatacağım. Şimdi nasıl bir oyun yapacağız? Bakın. Şu şekilde yengeçleri vurmaya çalışıyorum. Evet. Bu şekilde basit bir oyun yapacağız. Şimdi yeni bir sayfa açalım. Evet, kedimle artık işim yok. Öncelikle bana bir dekor lazım. Arka plan. Ben denizaltı kullanacağım. Şu şekilde bir arka plan. Yine ilk olarak yengecimi ekleyeyim. Bir kukla seç. Hayvan. Bakın burada. Şimdi benim yengecim ekran için çok büyük. Bunu biraz küçültelim. Bakayım kırk. Şöyle tam ekran baktığımda şu an uygun. Evet. Şimdi istediğimiz kadar yengeç kullanabiliriz. Ama biz e, kodları sadece bu yengece yazacağız. E, bittiği zaman kopyalayacağız. Yengeçleri kopyalayacağız. İstediğimiz kadar çoğaltabiliriz. Şimdi ilk olarak bu yengeç ne yapacak? Bu yengeç sürekli sağa sola kaçacak. Değil mi? Peki bunu ne zaman yapacak? Oyun ilk başladığı andan itibaren sürekli yapacak. Yani bayrağı tıklayıp oyunu başlattığım zaman sürekli gidip gelecek. Şimdi her zaman gibi öncelikle bize başlangıç kodu lazım. Ve yine soruyorum, ne zaman? Bayrağa tıklandığında. Bayrağa tıklandığı zaman sürekli gidip gelecek. Bir de bakın ne diyorum? Sürekli. Yani aynı işi sürekli yapacak. Bir işi sürekli yapıyorsak bakın kontrolde sürekli tekrarla kodu vardır. Bunu kullanıyoruz. Evet, sürekli on adım gitsin. Tıklayayım bayrağıma. Gitti ama geri gelmiyor. Ne yapacağım? Şimdi daha önce gösterdiğim bir kod vardı. Şurada aşağıda kenara geldiyse sektir. Bakın artık sürekli dönüyor. Ama Aşağı dönüyor, yukarı dönüyor değil mi? Ben bunu istemiyorum. Bakın dönüş stilini sağ sol yaptım. Aldım. Bunu da içine taşıdım. Artık sürekli yukarı bakıyor. Gidip geliyor. Hatta biraz hızlı gidiyor. Artık şunu yedi yapalım. Biraz daha yavaş gitsin gelsin. Bu şekilde hızını buradan ayarlayabiliyoruz. Mesela bir yapayım bakalım. Çok yavaş. Evet, yedi yaptım. Bu şekilde gitsin gelsin. Şimdi bana ne lazım? Şurada yengeçlere ateş etmek için bir karaktere ihtiyacım var. Hemen bul diyorum. Biraz önceki maymunumu karakterlerimi içinden, evet, Monkey ekledim. Bakın büyük. Boyutunu buradan değiştiriyorum. elli yaptım. Gayet iyi oldu. Şimdi bu maymunu ise sadece sağa ve sola gitmesi için kod yazacağım. Başka bir kod yazmayacağım. Yine aynı şekilde bu karakterde işlemi ne zaman yapacağını bilmesi için buna da başlangıç kodu kullanıyorum. Ne demiştim? Sağ ok tuşunu ve e, sağa ve sola götürecektim. Peki bunları neyle yapayım? Bu bana kalmış. Ama ben sağ ok ve sol ok tuşlarını kullanacağım. Şunu sağ ok tuşuyla basılınca diyorum. Burada sol ok tuşuna basılınca. Peki ne yapacak sağ ok ve sol ok tuşuna basılınca? X'i on değiştirsin. Sağ oka basınca X konumunu on değiştir. Sola basınca da X konumunu sol tarafa gideceği için eksi on değiştir diyorum. Bakalım artık. Evet. Bu şekilde sağa ve sola gidiyoruz. Artık bakın burada klavyedeki bütün tuşlar var. İstediğiniz tuşu kullanabilirsiniz. Ben sağ ok ve sol ok tuşunu kullandım sadece. Evet. Bununla da işimiz bitti. Sıra geldi. Artık e, bir karakterde yengeçleri vurması gerekiyor. Yani bir kurşun gibi bir şeyler yapmamız gerekiyor. Onu karakterlerin içinden ben çizimle yapacağım. Yuvarlak bir şey. Yuvarlak bir top gibi. Şu şekilde. Bakın. İçi yeşil. Ben yeşil yaptım. Siz isterseniz bakın şurada kovayı seçersiniz. Şuradaki rengi de değiştirip ayarlarsanız üzerine gelip tıkladığınızda istediğiniz renkte yapabilirsiniz. Ama ben yeşil yapıyorum şu an. Geldim. Yeşil olsun. Evet.
Kod kısmına tekrar geçelim. Şimdi bir toparlayalım. Bu mermimiz ne yapacak? Bu mermimiz ee, biz istediğimiz zaman buradan gelip karakterin olduğu yerden yukarı doğru gidip yengeci vuracak. Bunu hangi tuşla yapsak? Ee, ben bunun için boşluk tuşunu kullanacağım. Boşluk tuşuna bastığımda diyeceğim ki bu maymunun olduğu yere gel. Oradan yukarı doğru git, yengeci vur. Evet. İlk olarak olay ne zaman gerçekleşecekmiş? Boşluk tuşuna basıldığı zaman. Boşluk tuşuna basıldığı zaman diyorum. Hemen hareketten rastgele konumuna git diyor. Ben rastgele konumuna git demeyeceğim. Şuraya oka tıkladığımda nereye gidecek? Monkey'in olduğu yere gidecek. Tıklayayım. Bakın Monkey'in olduğu yere geldi. Evet. Şimdi buradan da yukarı doğru gidecek artık. Onu da nasıl yapayım? Şöyle on kez tekrarla var. on kez tekrarla. Hareketten de Y konumunu on değiştir. Evet. X yatay düzlemdeydi. Y yukarı doğru. Dikey düzlem. Yani Y'yi on değiştir dediğimde yukarı doğru gidecek. Basıyorum. Bakın buraya kadar gitti. Benim için yeterli değil. O zaman şunu bir otuz yapayım bakalım. Pardon. Şöyle. O da tam olmadı ama az kaldı. O çok hızlı gidiyor. Şunu sekize düşüreyim. Bakın buradan hızını ayarlıyorum. Normalde bakın şöyle bir şey yapsam. Mesela istesem derdim ki ben bunu e, üç yüz kez git. Bak direkt gidiyor. Buradan oraya direkt giderdi. Ben yavaş gitmesini istediğim için bu şekilde yaptım. Şöyle sekiz. Sanırım bunu otuz beş kez tekrarlasam yeterli olur. Olmadı. kırk diyorum. Evet, bu şekilde. Evet, şu kurşunumu da biraz küçülteyim. altmış beş. Evet. Bakın gayet artık ateş ediyoruz. Evet, yengeç ölmüyor ama, değil mi? Çünkü biz yengecin ölmesi için bir kod yazmadık. Şimdi yengeç, buradan yengeci seçiyorsunuz. Artık yengece kod yazacağız.
Şimdi durdurayım şunu. Ne diyeceğim? Yengece eğer bu, bu karaktere çarparsa gizlensin. O zaman şöyle bir şey yapıyorum. Şimdi tekrar olaylarda, olaylardan bayrağa tıklandığında sürekli kontrole gidiyorum ve sürekli tekrarla kodunu kullanıyorum. Ve bunun içine daha önce kullanmadığımız, daha ileride detaylı olarak öğreteceğim, eğer ise kodu var. Eğer ise kodunda bakın şurada bir şart var. Ee, şartımızı buraya yazıyoruz. Gerçekleşecek olan olayı içine yazıyoruz. Eğer ise kodunda. Bizim şartımız ne? Rengine dokunuyor mu? Eğer bu karakter rengine dokunuyor mu? Bakın buradaki renk mavi ama ben mavi renge dokunmayacağım. Ben şuradaki yeşile dokunacağım. O zaman şu rengin üstüne tıkladığımda bakın rengi buradan seçebiliyoruz. Şurada en altta ise e, bakın bir şekil var. Bu şekil ise gidip o rengin üstüne tıklayarak rengi seçmemizi sağlıyor. Tıkladım bakın şimdi bu şekile. Her yer siyah oldu. Şimdi buradan rengimi seçiyorum. Ben buradaki yeşile dokunduğunda gizlenmesini istiyorum. Bakın renk yeşil oldu. Oradaki rengi aldı. Evet, bu rengi dokunuyor ise ne yapacak? Gizlenecek. Hemen iniyorum aşağıya. Gizlen diyorum. Bir deneyelim bakalım. Evet, gizlendi. Gizlendi. Bayrağa tekrar tıklıyorum ama geri gelmiyor. Neden? Çünkü benim bayrağa tıklandığında onun görünmesini sağlayacak bir kod yazmadım. Hemen diyorum ki bayrağa tıklandığında göster diye burada koyabilirim, buraya da koyabilirim. Hiç fark etmez. Göster dedim. Evet. Bakın artık gizleniyor. Evet. Bir de şunu yapalım. Ee, geleyim şuna. Mermiye. Boşluk tuşuna basıldıktan sonra başa vardı mı gizlensin. Bakalım. Ateş ettim. Artık gizlendi. Ama geri gelmiyor. Neden? Boşluk tuşuna tıkladığımda görünecek. Artık şu şekilde görünüyor. Sonunda yine gizleniyor.
Evet, artık herhalde oyunumuzu tamamladık. Herhangi bir koda ihtiyacım yok sanırım. Evet, bunu yaptıktan sonra artık yengeçlerimi çoğaltabilirim. Bakın, geliyorum, fareye sağ tıklıyorum. Kopyasını çıkart diyorum. Geliyorum, kopyasını çıkart diyorum. Ben beş tane yapacağım. Siz daha fazla yapabilirsiniz. Ondan sonra bunları rastgele şöyle dağıtalım. Şöyle herhangi bir noktaya dağıtayım. Ve bayrağı bastığımda artık evet, bu şekilde oyunumu tamamladım. Evet gençler, oyunumuz bu kadar. Siz de kendiniz yapıp evde oynayabilirsiniz. İyi günler diliyorum. Bu dersimi de burada bitiriyorum.